İyi günler izleyicilerim. Bugün günlerden 2 Nisan 2025 Çarşamba, saat şu an 17 güncel haberlere baktığımızda. Bayraktar, boykot çağrıları toplumsal huzurayı bozamayacak. Bakan Bolat, boykot çağrılarına karşı esnafı destekledi. Fenerbahçe hisseleri borsada yatırımcılara kazanç sağladı. Osmanlı İmparatorluğu'nun gizemli padişahı Abdülhamid Han'ın hayatı ve mirası gün yüzüne çıkıyor. Nükhet Duru dönmesinin sırrını açıkladı. Apple Türkiye'de iPhone fiyatlarına rekor zam. Trump'ın Kurtuluş Günü açıklaması merakla bekleniyor. Volkan Konak'ın cenazesi bugün düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurlandı. Eşref Rüya Bayramı. Son dakika. Ramazan Bayramı'nın ilk 4 günündeki kazalarda 34 kişi hayatını kaybetti. Transfer haberleri. Galatasaray'a Derrick Köhn müjdesi. Almanlar duyurdu, nefesler tutuldu. İşte Fenerbahçe Galatasaray derbisinin ilk 11'leri. Fenerbahçe'den çok konuşulacak transfer. En-Nesyri'nin yanına dünya yıldızı geliyor. Trabzonspor U19 takımının yıldızı Ekrem Terzi'ye büyük övgü. Transfer haberleri, Galatasaray'ın yıldızı Osimhen için bomba takas iddiası. Beşiktaş'a Elan Ricardo'dan kötü haber. Sakatlığı, Göztepe'nin genç yeteneği Fenerbahçe'ye. Transferde büyük sürpriz. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı ile Yasin Kol arasında derbi sonrası gündem olan diyalog. Fenerbahçe Galatasaray maçı öncesi prim düellosu. Fenerbahçe haberleri, Jose Mourinho'dan radikal derbi kararı. Rangers maçından ders alındı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.